Kahramanmaraş merkezli depremlerde evleri ve kasap dükkanları yıkılan Akbulut ailesi yerleştikleri Edirne'de açtıkları dükkanda mesleklerini sürdürüyor. Kahramanmaraş'ın Ekinözü ilçesinde yaşayan Akbulut ailesinin evi ve iş yeri 6 Şubat'ta meydana gelen depremlerde yıkıldı. Aile bir süre memleketlerinde çadırda kaldıktan sonra Edirne'de sözleşmeli er olarak görev yapan oğullarının aracılığıyla Orhaniye köyüne geldi. Köyde kullanılmayan sağlık evinde yaşamaya başlayan aile kente alıştıktan sonra iş yeri açmaya karar verdi. Abdurrahman Mahallesi'nde bulunan bir kasap dükkanını devralan Samet Akbulut, babası Rauf Akbulut'la zor günlerin üstesinden gelmeye çalışıyor.
Deprem zamanında iş yerimizin yıkılması sebebiyle Edirne'ye taşınmıştık. Edirne'de Orhaniye köyüne yerleşmiştik. Şimdi Allah nasip etti, kendi iş yerimizi kurduk. Tekrardan işlerimize başladık. İş yerimiz bir ay oldu çalışıyor. Tekrardan bir iş yeri açmanın mutluluğu içerisindeyiz. Şöyle aslında babadan önce dedelerimizden kalma bir meslek olduğu için bizim de çocukluğumuzda başladık. Yaklaşık ben 11-12 yaşlarındaydım. Ortaokuldan çıkıp babamın yana yardıma geliyordum. Kıyma, kuşbaşı yapmaya geliyordum. Mesleğimi de severek yapıyorum. Ne olursa olsun mesleğimden şeyi yok. Kendi mesleğimi seviyorum. Babam bana sağ olsun böyle bir altın bilezik gibi bir meslek bıraktı. Şimdi kendisiyle beraber çalışıyoruz zaten. Babam da sağ olsun bana yardımcı oluyor. İnşallah Edirneli olduk. Şöyle başlayayım ben. Depremde bayağı bir yara aldık. Bayağı bir şey olduk. Maddi olarak, manevi olarak çok üzücüydü. Allah kimseye yaşatmasın. Allah Türk milletine yaşatmasın. Ama bir şeyler oldu, toplandı. Tekrardan buraya iş yerimizi açtık. Çok şükür. Allah'tan ümit kesilmez diyeyim ben. Edirne'de yaşamımızda herhangi bir problem yok. Hatta Orhaniye olarak cidden köyün, artık köyüm diyorum bu arada. Seviyorum ben köyümü. Artık sorana da Orhaniyeliyim diyorum.
Orhaniye'de herkes bize kucak açtı. Herkese buradan çok teşekkür ediyorum.
Cenab-ı Allah hiç kimselere o günleri göstermesin. Biz çok zor günler geçirdik. Edirneli vatandaşlara ve arkadaşlarımıza, büyüklerimize çok teşekkür ederim. Ben bu kadar beklemiyordum. Bu kadar buraya gelince biziyle şey olacağını, yani buraya bu kadar alışacağımı beklemiyordum. Şu durumda da Edirneli olmak istiyorum, burada kalmak istiyorum ben. Burada Kahramanmaraş Ekinözü'ndeydi. Ben 35 yıllık kasaptım. Çocuklarımla beraber çalışıyordum. Dükkanlarımız falan depremde gittikten sonra buraya geldik. Bize yardımcı oldular sağ olsunlar. Şu durumda burada kendi iş yerimizi açtık. Burada çalışıyoruz. Çok memnunuz. Edirneli halkından da çok memnunuz.